Sosyal bir çevrende olmazsa benim gibi arkadaşın da artık kalmazsa, bir tane arkadaşım kaldı Turgut diye. O da, onunla da artık beş ay önce mi ne görüştüm en son. Bir Caner'im vardı, onu da kaybettim, üç ay oldu. Bir, bir Turgut kaldı Paşabahçe'de çalışan, o kadar, başka bir biri kalmadı yani. Ne yapacağız bilmiyorum böyle. Ee, işte arabam var. Geziyorum arabamla, görüyorsunuz. Dolaşıyorum ediyorum ama yani hep yalnızsın yani. Hep bir yalnızlık var. Hep bir boş yani, anladın mı? Yani ne bileyim, karnın acıkıyor, McDonald''a giriyorsun. Öyle yapayalnız diyorsun. Lan sinemaya gideceksin, oturuyorsun. Kimse yok etrafta, tek başına böyle sinema seyrediyorsun. Lan araban var, atlıyorsun, bir parka gideyim diyorsun. Oturuyorsun böyle, herkes birileriyle geziyor falan. Ben böyle bakıyorsun böyle yalnız yalnız böyle. E, müzik takmışsın kulağına, onu dinliyorsun. Haber dinliyorsun. E, Yani ya bu, bu yani hani ama işte ki de, hani ben bunu seçtim yani. Ya yaşarken ölüyüz yani bir yerde. Tamam da kardeşim, yürüyorsun yalnız, oturuyorsun yemek yiyorsun yalnız, etrafı seyrediyorsun yalnız. Ya yalnız yani, bakıyorsun yanındakilere, gülüyorlar, eğleniyorlar, sohbet ediyorlar, bir şey oluyor, beraber yürüyorlar, beraber bir şeylere bakıyorlar falan. Sen böyle almışsın eline telefonu, etrafa böyle bakıyorsun. Yani sıçayım yani, yok cüzdanında iki bin lira para varmış, üç bin lira, üç bin beş yüz lira, beş bin lira para varmış da yok efendim beş tane kredi kartının limiti yüz bin liraymış da. Yok işte araban, yok Mercedes bilmem ne araba. E ne yani, ne yani, ne yani? Salakça yani, anladın mı? Yani şuna getireceğim abicim. Ee, zor, zor. Yani zor bir insan olmak da zor.